Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi köy düzeni yapacağım. Ama şimdi yeni Clash of Clans'a yeni gelenler için hileli indirdim ki ne? Ve teker teker düzenleri şey yapabileyim. Açılınca gösteririm. Ah. He işte hilelisini indirdim. Hileli de direkt bunları aldım. Ve şimdi köy düzeni yapacağız. Bakalım. Belediye binası en ortada ama hepsini dağıtalım. En sondan koyacağım. Bir de açık koyalım. Belediye binasını dağıtmıyoruz. Hepsini dağıtacağız. Yeni bir köy düzeni yapacağım. Yeni gelenler için, ikinci seviye belediye binası da olanlar için yapıyorum. Video çekiyorum. Şu kadarını alalım. Şunları şöyle döndür diyelim. Bunları böyle koyun belediye binasının etrafına. 5 tane mi kalıyor? Onunla da burayı böyle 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 koyun. Bunu da böyle. Belediye binası hem güvenli olacak hem de duvar şekli böyle olacak. Yapamadıysanız videoyu geri sarın. Bunu böyle. Bunları hep böyle böyle koyun. Başka savunma yok. O zaman şunu şöyle koyalım. Bunu şöyle alalım. Yükseltmedik, yükseltmiştik. Tamam. Tamam. Böyle bir görüntü olacak. Yanlış yapmayın.
Altın deposunu da böyle koyun arkadaşlar. Böyle koyun. Altın madenlerinde. Bunu şöyle. Şöyle olur. Bir şöyle aşağı koyalım. Ve şunları da şöyle koyayım. Şunları şöyle. Şunu şöyle koy. Koyun. Bunu böyle koyun. Buraya da şöyle koyun. İstediğiniz şekilde oraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Zaten kısa bir düzen olayı. Ve böyle. Şimdi de birlik eğitelim. Biraz. İşte düzenimiz böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Şurasını kaldırıp şöyle koyayım. Daha güzel olur. Şimdi de birliğimizi eğitelim. Goblin olsun. Hemen eğitelim. Bir kereliğine de birisine saldıralım. Klan savaşlarında yer almak için önce bir klana katılman gerekiyor. Hemen katıl diyelim. En kötü oynayan bilene. Bakalım ne katılabiliyoruz. Evet, kaç kişi varmış? 41. En fazla 50 ya da 100 oluyor. Nereye yazacağız diyor. Kim diyor bu? Köy düzen kralı yaptım bir de ismimi. Videomuz bu şekildeydi. Tamam, buralar geçeceğiz. Daha sonra da video bitecek. Okuldan gelince de video çekeceğim. Çünkü okul başlayacak.
Bakayım nasıl bir saldırı. Oo, güzelmiş köy. Ama şöyle kalmış. Nasıl olmuş? Böyle bunlarla mı? Tamam hadi izlemeyek. Boşuna. Tamam arkadaşlar. İşte yeni gelenler için bu düzeni yaptım. Belediye binası 2 olarak ve şunu da yükseltelim. Ve okuldan gelince zaten yeni bir video çekeceğim direkt. Ve abonemiz de kaç olmuş? En son 20, 25 olmuştu arkadaşlar. Size çok teşekkür ediyorum. 28 olmuş. Adamın önde gidenisiniz. Şimdi gene kanalımız diyor. Bakın 28, 25'te. 20 olduydu. Oradan da 20 20 20 falan oldu. Ondan da 25 yükseldi. 25'ten hıp hızlıca 28'e geldi ve güzelce hızlıdan şey yapabildik. Ve burada da benim videolarım var. Normalde bu kadar değil. Sadece çoğunu göstermiyor. Azını gösteriyor. Ve hepinize bay bay. Abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu da beğenin. Yani çok fazla like atıyorsunuz. Like için teşekkürler. Hepinize bay bay.